Değerli izleyiciler, Zaman Mekan Makinesi için hazırladığımız Türk Tarihinin İzinde programımızın bugünkü bölümünde Türk kültüründe kutsal görülen hayvanlardan söz edeceğiz. Programımızı izlerken kanalımıza abone olmayı unutmamanızı rica ediyoruz.
Bozkır'ın zorlu tabiat şartları münasebetiyle Türkler bazı hayvanları ulaşım aracı olarak, bazılarını besin ihtiyacını karşılamak üzere, bazı hayvanları da gücü dolayısıyla dini ve sosyal hayatlarında önemli bir mevkiye yerleştirmişlerdir. Bu durum bir süre sonra bazı hayvanlara kutsallık atfedilmesine neden olmuştur. Şimdi sırasıyla atalarımızın kutsal kabul ettikleri hayvanlardan söz edeceğiz. Atalarımızın kutsal kabul ettikleri hayvanlardan ilki kurt. Kurt hemen hemen tüm Türk boylarının kutsal kabul ettiği bir varlıktır. Fizik kuvveti nedeniyle alt edilmesi zor olduğundan tabiat üstü güçler atfedilen ve korku ile karışık saygı gösterilen bir hayvandır. Kurt, börü, üstünlük, büyüklük, yiğitlik, devlet, hükümdarlık gibi anlamları temsil etmektedir. Milli kült haline gelmiş olan bu hayvanın Tanrı ile bağlantı kurduğuna inanılıyordu. Bu hayvan onlara her alanda, özellikle de askeri stratejilerde rehber olmuştur. Şöyle ki kurt öncelikle avına uzaklaşmış görüntüsü vermekte, akabinde de aniden dönerek hızla avını yakalamaktadır. Türklerde kurdun bu taktiğini savaş meydanlarında başarıyla uygulamışlardır. Nitekim bu strateji kadim Türk askeri literatüründe Turan taktiği olarak yerini almıştır. Kurdun yol göstericiliğine diğer bir örnek de Oğuz Kağan'ın Urum Kağan ile yaptığı savaştır. Bu savaş sırasında Gökyeleli Kurt Oğuz Kağan'a rehberlik etmiş ve savaşın yapılacağı yeri göstermiştir. Sonuçta Oğuz, Ka- Oğuz Kağan galip gelmiştir. Buradaki kurdun Gökyeleli Kurt olarak gök sıfatı ile ilişkilendirilmesi onun Tanrı ile ilgisini, dolayısıyla da kutsallığını göstermektedir.
Türkler tarafından kutsal kabul edilen hayvanlardan ikincisi at. At ilk defa Türkler tarafından ehlileştirilen bir hayvandır. Zira ot yiyen hayvanlar arasında adalet kuvveti en fazla, tabi zorluklara en dayanıklı, değişik iklimlere tahammül bakımından en güçlü ve sürekli hızda rakipsiz olan at, tarihi ve içtimai hayatta olduğu gibi din, edebiyat ve sanat alanlarında da büyük gelişmelere imkan vermiştir. Divan-ı Lügat-ı Türk'te ata farklı manalar yüklenmiştir. Farklı benzetmeler yapılmıştır. Örneğin kuş kanatın, er atın deyişi, kuş kanadıyla er atıyla tanınır anlamına gelmekteydi. Eski Türkler ölümün bir son olmadığına ve ölümden sonra bir ahiret hayatının olacağına inanmaktaydılar. Onların atları ve silahları ile birlikte gömülmeleri ve atlarına binerek cennete gideceklerine inanmaları da bu inancı vurgulamaktadır. Türk kültüründe kutsal kabul edilen hayvanlardan bir diğeri ise kartaldır. Kartal, Türklerin milli sembollerinden biridir. Türk sanat ve kültür tarihinde dini, astrolojik, hukuki özelliklere sahiptir. Köktürk ve Uygurlar döneminde kartal hükümdarlık sembolüydü. Onların koruyucularıydılar. Mesela Kültekin'in baş heykelinde kartal figürü bulunmaktadır. Hayat ağacının en tepesinde oturan kartalın Tanrı ile bağlantı kurduğuna inanılıyordu. Kartal kanatları ile göğün tamamını kaplıyordu. Kartal aynı zamanda bazı Oğuz boylarının ongunu olmuştur. Yırtıcı bir hayvan olmasından ve Türk dini ve sosyal hayatındaki öneminden dolayı kartal milli bir sembol haline gelmiştir. Kartal dışında şahin, tavşancıl, sungur gibi kuşlar da Oğuz boylarının birer ongunudur. İslam öncesi Türk kültüründe kutsal bir hayvan olarak kabul edilen diğer bir hayvan ise geyikti. Geyik, sanat eserlerinde ve mitolojilerde bir şekilde kendine yer bulmuştur. Efsaneye göre Hunların atalarına Azak Denizi bataklıklarında yol gösteren bir geyikti. Göktürklerde geyik, Köktürk reisinin eşi olarak görülmüş ve Köktürklerin menşe efsanelerinde yer almıştır. Aynı zamanda fedakarlığı da sembolize etmektedir. Uygur sanatında da geniş yere sahiptir. Tek tanrılı eski Türk inanışında geyik iyi ruhları temsil etmektedir.
Türk kültüründe kutsal kabul edilen hayvanlardan beşincisi de ejderhadır. Ejder figürü Türklere Çinlilerden gelmiştir. Hunlar zamanında Türk kültürüne dahil olan ejder, Çin'de kuvvet ve bereket sembolüdür. Ejder Türk mitolojisinde bazen dünyayı taşıyan bir yaratık olarak görülmüş, bazen de şamanın göğe çıkarken kullandığı hayat ağacını bekleyen koruyucu, tılsımlı bir varlık sayılmıştır. Ayrıca bereket, sağlık ve uzun ömürlülüğün sembolü kabul edilmiştir. Ejder, İslamiyet'in kabulünden sonra da Türklerin Türkistan'dan taşıdıkları kültürün bir parçası olarak karanlığın sembolü sayılmaya devam etmiştir. Divan-ı Lügat-ı Türk ve Kutadgu Bilig'de de ejder sembolünden bahsedilmektedir. Türklerde kutsal kabul edilen hayvanlardan altıncısı koyundur. Koyun, Türk bozkır kültürü ve değerler anlayışı içindeki yerini günümüzde de hala korumaktadır. Koyun öncelikle Türklerde gök tanrıya sunulan önemli bir kurban hayvanı olarak önem kazanmıştır. Bozkır ekonomisinde koyunun yeri büyüktür. Çünkü hayvancılık Bozkırlı'nın geçim kaynağıdır. Attan sonra önem sırasında ikinci sırayı almıştır. Tapkaçlarda da gök tanrıya koç kurban edilirdi. Tanrı kuvvet verdiği için Babam Kağan'ın askeri kurt gibi imiş, düşmanı koyun gibi imiş ifadesi Orhun abidelerinde koyunu anlatan cümlelerden biridir. Uygurlar tanrılarına koyun ve at adamışlardır. Uygurlara ait Altın Yaruk adlı eserde öküz, koyun gibi hayvanları kesip yemenin hoş karşılanmadığı ifade edilmektedir. Çünkü bu hayvanlar kurbanlık hayvanlardır ve bunlar yendiği vakit yeniden dünyaya gelmeleri engellenmiş olur. Zira kurbanlık hayvanlar kurban edildiklerinde tekrar dünyaya gelirler fakat yendikleri zaman bu ortadan kalkmaktadır. on iki hayvanlı Türk takvimine göre ise koyun, koyun yılında nimetler bollaşır, insanlar iyilik ve hayır yapar, yağmur çok yağardı. Türklerde yağmur yağdırma ile ilgili olarak yada taşı çok önemli bir yere sahiptir. Kırgızlar bu taşın koyunun karnında bulunduğuna inanmaktaydılar.
Türk kültüründe kutsal kabul edilen hayvanlardan bir diğeri ise aslandır. Aslan figürleri Türk kültüründe özellikle Budizm ile birlikte ortaya çıkmaya başlasa da Altay Pazırık kurganlarında ortaya çıkarılan eserlerin üzerinde aslan figürlerine rastlanmıştır. Köktürk devrinde arslan hükümdarlık sembolü olmuştur. altıncı yüzyılda Budizmi kabul eden Taspar Kağan Arslan unvanıyla anılmıştır. Arslan figürü daha çok Budizm ve Maniheizm ile Uygurlar döneminde Türk kültürüne girmiş, bazen Tanrı'yı bazen de hükümdarlığı simgelemiştir. Bu nedenle Budist devirde etinin yenmesi ve derisinin kullanılması yasaklanmıştır. Uygurlarda aslan, deve, ejderha gibi hayvanlara saygı duyulmuştur. Kutadgu Bilig'de kumandanın nasıl olması gerektiği anlatılırken, yüreği harpte arslan yüreği gibi ve dövüşürken de bileği kaplan bileği gibi olmalıdır denilmektedir. Burada arslan yüreklilik, yiğitlik, hakimiyet sembolüdür.
Değerli izleyiciler, Türk Tarihinin İzinde programımızın bugünkü bölümünde atalarımızın kutsal kabul ettikleri hayvanlardan söz ettik. Bir sonraki bölümü kaçırmamak için ayrılırken kanalımıza abone olmanızı rica ediyor, hepinize saygılar sunuyoruz.